Evet, kamyonumuz eğitim sınav aracı. Şuna da bir park yapalım. Bir park yapabilir miyim Serkan hocam? Bravo hocam. Nizami helal olsun. Bu aday geçer arkadaşlar kesin. Ehliyetiniz hayırlı olsun. Evet, man. Ne demişler? Dünyada man, ahirette iman. Kemerimizi taktık. Evet. Pedallar böyle. Burada debriyaj, fren, gaz, hız göstergesi, devir saati. Havalarımız burada. Sisler burada. Havalandırmalar, sıcaklık. Aynalar gördüğünüz gibi otomatik. Sol sağ. Abi man ya man. Teybimiz var. Tamam, hemen gidiyorum. Çıkarken istediğin kadar manevra yapabiliyorsun. Abi bu nasıl bir dönüş la? Vay. Bak şu açıdan döndü ya alet. Vay be. Harika bir şey ya. Of. Frenler, pedallar. Dörtlerimiz yanıyor şu an. Geri vitesimiz bak gösteriyor burada geri vitesi. Hemen böyle geliyoruz. Şuradan lastiğimizi sıfırlıyoruz. Sıfırladık. Tam sağa, tam sağa çeviriyoruz seri bir şekilde. Abi çok atik ya buna bir. Sonra şuradan iki dubamızı görüyoruz. Gördük. Sonra direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Araba gibi ya. Hiç şey değil ya. Kamyon kullanıyoruz hissiyatı yok. Aynamıza bakıyoruz. Buradan kaldırımla eşitlenince kasamız tam solu yapıyoruz. Şuradan da dubaları hizalıyoruz. Hop. Arka teker sarıya girdi. Girdikten sonra zaten olay bitiyor. Hop. Öne doğru isterseniz toparlayabilirsiniz. İleride ileri geri hakkımız var. Hop. Öne doğru bir manevra. Boşaldık. İmdat çekildi. Boş olduğundan emin oluyoruz ve frenimizi bırakıyoruz. Çok güzel, harika arkadaşlar. Bu kadar. Sonra çıkarken sol sinyalle çıkış yapabilirsiniz. Evet, adaylar gidiyor. Bakalım çıkarken sol sinyal mi çıkacak?
Çok güzel seri, böyle gazı freni her şeyi hissedebileceğiniz bakımlı güzel bir araç. Yapısından da anlıyorsunuz zaten. Geri gelecek inşallah dayımız. Evet. Aracımız gidiyor. O ne? Ehliyet var mı dayı? Ehliyet var mı ehliyet? Ha tamam. <laughs> Evet. Çalışmalar devam ediyor.